Tekrardan merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimde sizlerle birlikte S A M programına ses efekti nasıl eklenir onu öğreteceğim. Ee, S A M programının bize sunduğu bir güzellik ise yayın anındayken, e, çalan şarkının üzerine bir efekt mixleyebiliyoruz. Yani üzerine jingle çalabiliyoruz. Bu şekilde de yayının daha eğlenceli olmasını, daha iyi olmasını, kaliteli olmasını sağlayabiliriz. Şimdi bize lazım olacak iki penceremiz var. Bunlardan biri şu Sound Effects ve Playlist. Bunlar yoksa Windows bölümünden Sound Effects ve Playlist pencerelerini aktif ediyoruz. Bunların buraya geldiğini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an Sound Effects'te hiçbir şarkı, hiçbir efekt yok. Bunun için şunu yapmamız gerek. Ee, Sweepers bölümünden Sound Effects klasörüne tıklıyorum. Daha sonra Sound Effects All seçeneğini seçip bu pencereye kadar geliyorum. Artı işaretine tıklayıp misal benim jingle'lerim gördüğünüz gibi D D jingle klasörü içinde. Buradan jing-, jingle'ları seçiyorum. Hepsini seçebilirim veyahut da C T R L tuşuna basılı tutup istediğim birkaç tanesini seçebilirim. Misal bunu istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorum. Başka bakalım. Ha, misal şu, şu da olabilir ya da şu, o kalsın. Aynı şekilde misal şu jingle'ler olabilir. İz bırakan, ilaç gibi kısa ve ilaç gibi radyo. Bu şekilde efektleri seçtikten sonra aç butonuna basıp buraya dahil ediyorum. Bunları dahil ettikten sonra şuradan şu arama ikonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi gelmedi. Bu sorun bazı bilgisayarlarda vardır. Bunun için şunu yapıyoruz. Şuradan ikona basıp, yani bazı bilgisayarlar direkt Sound Effects All klasörünü, e, buraya görür otomatik olarak, hatta siz buraya tıklamadan gelebilir. Ama bazı bilgisayarlarda bu durum söz konusu olabiliyor. Sound Effects All butonuna tıklayıp bunları dahil edebiliyorum. Bunu da unutmayın. Daha sonra çok şikayet geliyor, gelmiyor diye müzikler. Ee, ve şu an gördüğünüz gibi şurada iki tane sayfa oluştu. Artık sayıya göre her bir sayfada dokuz tane jingle alabilir. Burada sayıya göre sayfalar otomatik oluşur. Yayına sokmak için üzerine tıklayıp bırakmanız yeterlidir. Üzerine tıkladığınız jingle süresi bitene kadar çalar. Stop butonuna basıp durdurabilirsiniz. Misal şu an fon çalıyor. Fon çaldığı sırada misal şuradan orijinal ses ayarına getireyim. Jingle'ı çaldığını şöyle görebiliriz.
Radyonun kalbi burada.
Misal şunu durdurayım, duyun.
Radyonun kalbi burada atıyor.
Eğer uzun bir jingle'sa, misal bu uzun bir jingle,
Düşte umut demektir aşk.
yayına girmeniz gerek, stop butonuna basıp durdurabilirsiniz.
Yürekte ise özlem.
Ama seçtiğiniz jingle stop butonuna basmadan veya farklı bir jingle seçmeden durmaz.
Düşte umut demektir aşk. Yürekte ise özlem.
Bunu da bilmeniz gerekiyor.
Aşka, sevdaya ve özleme dair ne varsa umuda özlem.
Misal bundan sonra şarkı şöyle geçer. Jingle bitti, şarkı aktif oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde de ses efektlerini, jingle'ları e, S A M programı sayesinde mixleyebiliyoruz veya şarkıların üstüne çalabiliyoruz. Ayrıyetten de aktif edebiliyoruz. E, bundan sonra zaten yayıncılar için S A M programının öğrenilecek pek bir şey kalmadı. Daha nice özellikleri var da detaya inmiyorum çünkü çoğunun aklı karışır. Belki ileride S Q L S A M'in S Q L dilinde yazılmış P A L scriptlerini size anlatabilirim. O şekilde istediğiniz saatte, istediğiniz şekilde yayına şarkı listeleyebilirsiniz. O da genelde Auto D J sahipleri için lazım olur. Bu derslik bu kadar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.